Dünyanın lanet akışı devam ediyor. Bütün kabullenişiyle ve ivediliğiyle. 22 yıldır yeryüzündeydim. Vedalaşmak isterdim son dakikalarımda. Kurşunun soğukluğunu hissetmeden evvel hayallerimin şakağında. Bitti basamaklar. Bugün cennetin en güzel mültecisi benim. Nefesimin son melodisini verdim bugün. Bir martının uçuşları kuytusuna. Yeşermeyecek artık en bereketli topraklarda bile hayallerim. Karanlıkların kucağında özgürlüğü yudumlayacağım. Tutam tutam. Hoşça kal memleketim. Yüzyıllar, asırlar sizin olsun. Hayaller, gökyüzü, yağmur sonrası toprak kokusu, denizin maviliği, renkler ve notalar.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. İskeleden çıktım, yan basa basa, aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa, aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa limanından attılar beni, aman aman. Mağusa Limanından attılar beni aman aman, 3 mil uzağına attılar beni, 3 mil uzağına attılar beni.